Amerika'nın Türkiye politikası hakkındaki düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
Tamamen negatifim. Yani Amerika kahrolsun. Niye kahrolsun? Bütün ülkemizde yıllardır oynadığı oyunları biliyoruz. Yani bence Amerika bizim için bir düşman. İsrail neyse Amerika'da o. Düşüncem çok net yani.
Amerika'nın Türkiye politikası hakkındaki düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
Tamamen dost bir ülke olarak görmediğim için düşüncemde Amerika tam müttefik bir ülke gibi görünmüyor.
Amerika'nın Türkiye politikası hakkındaki düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
Amerika'nın bir sömürge politikası izliyorlar Türkiye'ye karşı kesinlikle. Yani Arapların üzerindeki hegemonyayı daha güçlü kılabilmek için bir İncirlik, Kürecik gibi işte bu Türkiye'deki jeopolitik konumundan dolayı ülkeyi kullanıyorlar. Onun haricinde çok iyi bir dost olduklarına, çok iyi bir ortak olduklarına, NATO'da biliyorsunuz NATO ülkesi Amer- Türkiye'de iyi bir dost olduklarına kesinlikle inanmıyorum. Kendi çıkarları için çalışan ülke Amerika.
Amerika'nın Türkiye politikası hakkındaki düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
Amerika'nın Türkiye politikası hakkındaki düşüncelerim, benim düşüncem şöyle bir şey. Amerika kendi çıkarlarını savunan bir ülke. Orta Doğu'da kendi hakimiyetini sürdürmekte. İsrail onlar için bir piyon. Yani sahadaki elemanı bildiğiniz kullanıyor. İngilizler akıl ebesi, Amerika proje çizer ve bunun üçü uygular. Türkiye politikası şöyle bir şey. Türkiye'yi her zaman dışlayamayacak. Ama ortada bir politika yürütecektir. Türkiye onlar için vazgeçilmez diyemem. Belli bir süreye kadar vazgeçilmez olacak. Belli bir süreden sonra Türkiye'yi bence NATO'dan da çıkaracaklar. İsrail'i alabilirler. Bu politikayı uygulayacaklarını düşünmekteyim.
Amerika'nın Türkiye politikası hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
E değişiyor ya, bir bütünleşik bir politika yok ortada. Yani sonuçta farklı grupların farklı çıkar, nasıl desem farklı lobilerin farklı güçleri var. Türkiye'ye dair farklı tasavvurları var. Mesela Trump ve Biden'ın farklı Türkiye politikaları var ama şu anki konjektüre baktığımız zaman Amerika'nın bence gayet makul ve istediğini aldığı bir durumdayız. Nitekim şu an Mayıs'ta da bir operasyon olacak. Mayıs'ta da Temmuz gibi Kuzey Suriye ve Kuzey Irak'a. Büyük ihtimalle petrol bölgesinden olacak, Y P G olacağı düşünülüyor, konuşuluyor.
Amerika'nın Türkiye politikası hakkındaki düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
Yani şu anda zaten Türkiye, Amerikan dışında zaten bir sürü savaşlar var. Yani çünkü Amerikan yani herkese yardım ediyor. El altı yapıyor, kara para aklama gibi şeyler de yapıyor. Yani bunu da Türkiye'ye bulaştırmaya çalışıyor. Zaten de yani Türkiye'de bunu yapmıyor. Zaten bunu da herkes biliyor yani.
Amerika'nın Türkiye politikası hakkındaki düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
Amerikan Türkiye toplumu hakkındaki düşünceleri sadece kendi sermayesini ve kendi ülkesinin geleceğini düşünür. Günübirlik pragmatik yaklaşır. Yani böyle bakar olaya.
Amerika'nın Türkiye politikası hakkındaki düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
Amerika'nın Türkiye hakkındaki politikası şu şekilde. Amerika'nın Türkiye hakkındaki birden fazla farklı yönden ele aldığı politika var bana göre. Bunu tek ülke bayrağı altında olarak değil de birkaç farklı ülke. Aslında buna gizli müttefikler diyebiliriz. İsrail, Amerika gibi, Fransa gibi, İngiltere gibi. Aynı Osmanlı döneminde olduğu gibi şu an günümüzde de Batı ülkelerinin müttefik halinde, gizli bir müttefik halinde olduğunu baz alırsak Türkiye'yi tamamen karalamak amaçlı yaptığı bir politika olarak tanımlayabilirim.
Amerika'nın Türkiye politikası hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Vallahi şimdi Amerika tabii bizim özel bir bölgedeyiz. Çok önemli bir bölgede olduğumuz için onlar için önem taşıyoruz. Çünkü Rusya'ya bizi kaptırmak istemediler zamanında bu soğuk savaş döneminde. Ama şu da bir gerçek. Türkiye'nin kendisinin herhangi bir şeyi üretiminde engellemeye çalışıyor. Çünkü Türkiye onlar için çok iyi bir pazar. Onlar yapsın, üretsin, biz alalım, kullanalım. Onların istediği o. Türkiye hiçbir zaman ilerlemesin. Türkiye'yi kafalarına göre kullansınlar diye düşünüyorum.
Amerika'nın Türkiye politikası hakkındaki düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
Amerika'nın Türkiye'yi sosyopolitik ve coğrafi olarak önemli bir yerde tuttuğunu düşünüyorum açıkçası. Zaten haritaya bakıldığında da bu belli. Amerika bundan ne kadar çıkar sağlar, Türkiye'yi ne kadar bu hususta yanına çekebilir ve ne kadar kontrol edilebilir tutabilir bence ona bakıyor. Ve şu ana kadar güttüğü bütün politikalar gibi bence şu anki politikaları da bununla alakalıdır diye düşünüyorum.
Amerika'nın Türkiye politikası hakkındaki düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
Amerika'nın menfaati varsa Türkiye ile ilgilenir, yoksa ilgilenmez yani. Mesela bugün P K K'yı Amerika destekliyor yani. İsrail Amerika destekliyor. Görüşüm bu.